Seni ilk gördüğüm gün sonumuzun kötü biteceğini anlamıştım. İlk günden gözüm tutmamıştı seni. İçimden bir ses o yılan gözlerine baktığımda bu kız bela getirecek Aytül dedi. Bu kız yuvana bela getirecek.
O bela senin kalbindeydi Aytül Hanım. O kötülükle dolu kalbindeydi. Şu haline bir bak. Şu kötülük dolu kalbine bir bak. Hapishanede beni öldürtmeyi beceremedin. Paralı adamlar yetmedi. Şimdi işi kendin mi bitireceksin?
Buna aileme zehrini akıttığın ilk gün yapmış olmam lazımdı. Kendi ellerimle şansa, talihe, hiç kimseye bırakmadan onları kendi ellerimle kurtarmalıydım senden.
Bundan kurtulamazsın. O parmağının minicik bir hareketiyle amacına ulaşsan da bu işten kurtulamazsın.
Umurumda mı sanıyorsun? Ha? Ben zaten yanmışım. Sen benim başımı çoktan yaktın. Ama sen de benimle birlikte yanacaksın.
Gözünü bu kadar kararttığına. Burada, benim bahçemde beni öldüreceksin. Ya sonra?
Ailemi senden kurtarmanın bedeli benim için bayram olacak Nur.
Sen gerçekten hasta bir kadınsın.
O ilaçlarla işin bitmeliydi. Hayatımızdan tertemiz çıkıp gitmeliydin.
Ne? Ne dedin sen?
Sen bana neye mal olduğunu biliyor musun? Ha? Senin yüzünden torunuma ne yaptığımı biliyor musun?
Sen, sen yaptın.
Bana yavaş yavaş delireceğini söylemişti. Önce aklını kaybedecektin, sonra için çürüyecekti.
Fikret'i sen satın aldın. Bütün bunları sen bize yaşattın.
O arabayı sen sürdün. Sessiz sakin can çekişeceğine benim canımı yaktın.
Sen bir canavarsın. Sen gerçekten bir canavarsın.
Kansız, sessiz olacaktı ama bana başka şans bırakmadın.
Teyze!
Yavrum, yavrum.
Hadi. Hadi anlat yavruna. Hadi neler yaptığını anlat yavruna. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Affet beni yavrum.
Hadi. Kızına, yavrunun yavrusuna ne yaptığını söyle hadi.
Anne.
Bırak o silahı. Şimdi o silahı bırak ve bize neler yaptığını söyle. Bana, bana teyze bana, kızına, torununa neler yaptığını söyle.
Affedin beni.
Teyze!
Yiğit! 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 Hayır Yiğit! Yiğit lütfen! Yiğit! Yiğit!
Yiğit.
Yiğit! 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 Aşkım! Aşkım lütfen! Aşkım, aşkım!
Anne.
Yiğit! Yiğit ne olur! Yiğit beni bırak!
Affet.
Yiğit! Yiğit aşkım! Yiğit! Lütfen! Lütfen aç gözlerini! Yiğit! Yiğit, Yiğit, Yiğit! Yiğit beni bırakamazsın Yiğit! Yiğit, Yiğit yalvarırım Yiğit! Yiğit hayır, hayır! Beni bırakamazsın Yiğit, beni bırakamazsın!
Aşkım. Aşkım korkma. Benim damarlarımdaki kan senin damarlarında akıyor.
Kokun! Kokunu duymuştum ben, biliyordum, kokunu duymuştum. Yiğit lütfen. Yiğit beni bırakma.
Geç kaldım.
Lütfen.
Geç kaldım.
Vazgeçemezsin Yiğit. Yiğit benden vazgeçemezsin.
Aşkım. Aşkım. Asla. Senden asla vazgeçmem.
Yiğit, Yiğit, Yiğit hayır, hayır Allah'ım. Allah'ım hayır. Yalvarırım Allah'ım hayır, hayır, hayır. Hayır Allah'ım. Allah'ım yalvarırım. Yiğit.